Rumeli mutfağının eşsiz lezzetlerini konuşmaya. Tabii ki önce pirincimiz var burada. İpsala pirinci.
Evet.
Ben çok merak ediyorum İpsala pirinci. Çiğdem Çalışkan bize anlatsın. Ben bir açacağım, bir pirincime bakacağım. Değişik dedin çünkü şekli.
Evet.
Kara mı bu?
Daha esmerimsi böyle.
Oradan da biber çıkıyormuş.
Çok güzel bir pirinci var.
Bakayım.
Tamamen doğal.
Trakya mutfağının
Pirinç Edirne, Trakya.
bakar mısın ya? İşte bu ya. Ey maşallah. Bu baldo değil o zaman, daha küçük.
Büyüyor. Büyüyor. Suya girdi mi bayağı büyüyor.
Büyüyorum. Suya girdiği zaman büyümüş bak.
Hı hı. Hı hı.
Böyle yapayım dur. Ha, buradan çek.
Kaynadığı zaman büyüyor. Çok
Güzelliğe
Kemik suyuyla yapacağım
lezzetli.
bakar mısın?
bunu.
Evet, çok lezzetli bir pirinç.
Pilavın aslında pirincin ne kadar faydalı olduğunu ben demeyeyim de doktorlar desin.
Harika oluyor. Evet.
Yine ben dem demiş <laughs> olmayayım ama hani ekmek de yiyince ne bileyim yanına bir şeyler yiyince tabii ki faydası oluyor da bir de G D O'suyla oynanmış olan pirinçler evet faydası ama pilav aslında çok faydalı biliyor musun mideye?
Evet. Tabii.
Sınır aşmadığı süre içerisinde her şey güzel.
Aca acayip faydalı. Aynen öyle. Peki şimdi biz aslında Trakya mutfağını e, birkaç kez daha böyle
Teşekkürler.
Evet.
e, yayınladık ama benim şimdi burada ilk kez gördüğüm şeyler var. Mesela loznik. Bu nedir abi?
Loznik. E, mısır unundan yapılıyor. Bir ters e, tuzlu kek tarzında. Taze yaprak koyuyorsun etrafına. Yoğurt, yumurta, mısır unu karıştırıyorsun onları beraber.
Bakar mısınız şuna? Pasta gibi.
Evet.
Loznik.
Hı hı.
Bu sarma yaprağı mı?
Ha, sarma yaprağı, asma yaprağı.
Dışı, dışı asma yaprağı,
Komşuların asmalarından topladım dün taze
Tamam.
dışı asma yaprağı, içi bildiğin mısır unu.
taze. Hı? Evet. Evet, mısır unundan kek, yumurta, yağ koyuyorsun içine.
Bunu mesela niye dışına sarma böyle yaprakla yapmış?
Yani nineler öyle yapmış. Trakya'nın eski lezzetlerinden. Ben bin...
En, bir dakika, en yaşımız Arif abi, ona soralım.
Doğru.
Arif Aga bunu niye böyle yapmışlar?
Güzel kardeşim, hikmetsiz hiçbir şey yapmazlar.
He.
Evet.
Vardır bir hikmeti. <laughs> Onun da hikmetini de neyle ölçeceksin? Yiyeceksin, tadacaksın. Allah'ın sana verdiği o dil ve damak söyleyecek.
Lezzeti. Evet.
Harika, valla pasta gibi ya. Değişik bir şey.
E pastayı zaten lezzeti öyle.
Tavada oluyor, istersen tepside de
Değişik bir şey.
Doyamazsınız yemeğe.
oluyor. Pratik bir.
Baklavayı zaten biliyoruz. Bak kapuska, kapuska.
Baklava, e, yalnız baklavamız e, eski, çok eski tarihlerden kalma. Normal cevizli baklava değil, e, susamlı baklava. Susamı eziyorsun oklavayla, ondan sonra. Bunu da bana geçenlerde bir arkadaşım hatırlattı. Onun anneannesi yapıyordu. Trakya'da bayramlarda yapılır, yanında ayranla ikram edilir.
Bir dakika hemen soralım Arif Bey. Arif Bey, baklava neden susamlı ve neden ayran ikram ediliyor?
Sa- Kardeşim yedin kaç tane biber?
He.
Biber yedikten sonra hemen kardeşim sana bir ayran getirdi.
He.
Şimdi de baklava yiyeceksin, arkadan ayran içeceksin. Yani şimdi onda bir tat var.
Evet.
Bakın onda bir tat var. E, ayranda da bir ekşilik var.
Helal olsun Arif Agam ya.
İnsan vücuduna ikisi bir araya gelince midede hazmı kolaylaştırıyor.
Dengeliyor.
Evet.
Dengeli değil mi arkadaşlar?
Uzmanımız Arif abiye
Üstelik
Dengelemek odur.
soracağız.
Ya
Kapuska. Bu bildiğimiz kapuskadan farkı ne mesela?
kapuska, evet. Normal e, et, kemik eti kaynatıp suyla yaptım onu. Lahanayı doğrayıp soğanla birlikte kavurdum güzelce.
Pişirdim.
Yani lahananın evet sonsuz faydası var, şeyi var ama kapuska ne bileyim ben hani çok bana hitap etmiyor.
Çok faydalı ama.
Sen yer misin çok kapuska?
Aa, bir de onun bö böreği oluyor onun.
Çok aramam ama yerim. Taze fasulye, kapuska falan yerim yani.
Müthiş.
Bunu böreğe mi atıyorsun?
Çok aradığım bir şey değil ama.
Börek
Arif Aga'nın önünü kapattım be.
Kapattı gerçekten ama
Arif Kay biraz
Tamam.
aydınlık güzel.
öyle Çiğdem abla.
Arif Agam kapuskadan bahset bize.
Vallahi biz kapuskasız yatarız, kalkarız, kapuska yeriz. Neden?
Vallahi mi ya?
Kardeşlerim senin olduğu gibi mideni çalıştıran kapuskadır. Sen şimdi kapuskayı yeme, ondan sonra mıy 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 git. Olmaz.
Enerji.
Yiyeceksin kapuskayı, göreceksin hayatı.
Arif Agam'dan yiyeceksin kapuskayı,
Göreceksin hayatın güzelliğini.
göreceksin hayat.
Tabii.
Peki.
Doğal.
Tabii burada Arif Aga doktor değil. Biz ona sadece e, sonuçta Arif Aga yüz altı yaşında olduğu için biz ona bu
Değil. Elham.
Danışıyoruz.
yaşa kadar nasıl yaşadı, nasıl beslendi onları soruyoruz.
Allah uzun ömür versin.
İlk tabii.
Fırın
Arif Agam kuru fasulye. Dur şimdi soracağım sana. Önce bir
Sor,
çar,
yapılışını anlat.
sor kardeşim benim.
çara biber diyoruz bizler.
Şu biber mi? Acı mı?
Evet, çara biber, acı biberdir kendisi.
Daha yemeyeceğim.
Turşuda, yemeklerde koyulur. Bir de pul biberini bundan yaparız biz. Kuruturdu büyüklerimiz bunu.
Hani bu Karadeniz'de yapılan kuru fasulye vardır böyle şekerli gibi. Bu onun gibi bir şey mi?
Yok, bu memleket fasulyesi.
Yok, bu farklı.
Hı hı, memleketten geliyor bu fasulyelerimiz.
Memleket fasulyesi.
Fırına atıyoruz, pişirip fırına atıyoruz. Çok lezzetlidir.
Hemen Arif Aga'ya dönelim. Arif Agam kuru fasulye.
Be güzel kardeşim. Her şeyin elinde.
He.
Dilinde de konuşuyorsun.
He.
Al bir kaşıkcağız, at bakalım seni dil damağın söylesin. Bize niye söylettiriyorsun?
Ama agam şimdi hepsini karıştırırsam midem bana ne diyecek?
E, yedin orada e, koca koca biberleri.
Ye Mi, mide fesadı geçiriyorum.
Mide sana ne dedi?
<laughs> Birazdan geçireceğim.
Ya o da büyük bir şifa.
Peki burada çok güzel bir...
Evet.
Aa, gazoz tatlısı, bak bunu yeni duydum.
Gazoz tatlısı. O da Trakya'ya has bir tatlıdır. E, mayalı hamurla yapılır.
Oo.
Mayalanır. E, büyük açarız tepsiye göre. İçini yağlayıp üstüne ceviz veya fındık ne varsa sarıyoruz. Rulo haline getirip bekletiyoruz. Bir saat sonra fırına atıyoruz.
Harika. Bunu sormayacağım zaten belli. Arif Agam'a şunu soracağım ben.
O, o zaten ortada o.
Ciğer dolması.
Evet, ciğer dolması, meşhur ciğer dolması.
Bu, bunu da ilk defa gördüm.
Evet.
Ne var dışında?
E, gömlek var.
Krema mı?
Kuzu gömleği.
Ha, o en kuzunun
Evet.
Tabii tadı o aromayı o veriyor
en böyle şeyidir.
Evet.
abi.
Trakya'da ve bizim yöremizde damat yemeği çağrıldığında bayramlarda muhakkak olan lezzetler.
İçinde ciğer var.
Ciğeri kavuruyorsun, pirinç, fıstık koyuyorsun.
Başka neler var? Evet.
Soğanı güzelce kavurup hepsini birlikte kavuruyoruz. Karabiberini atıyoruz.
En son üstte gömlek yani.
Üstüne gömleğini sarıp fırına veriyoruz. O kadar.
Arif Agam gömlek.
Kardeşim, onu da şöyle, onu da şöyle bir geriye gideyim.
Evet agam. Evet.
Her ilmin bir ustası vardır. Arkamda da ciğerci var.
Evet.
E ona da ona havale edeyim onu.
E, ciğer sarma, e, ciğer dolma e, Rumeli geleneğinde aşağı yukarı iki yüz elli üç yüz
Bahri abi ciğer dolması.
Evet.
yıllık bir gelenek bu. E, tava ciğerden daha önce yapılan bir e, sarma.
Damat, damat şeylerinde mi?
Ha, tabii ki hala hazırda biz Edirne'de lokantalarımızda, bizde değil ama sulu yemek yapan lokantalarımızda hala hazırda ciğer sarma yapılır.
Bulunur.
Çünkü halk tarafından çok talep gören bir şey.
O zaman Arif Agam'a hemen tekrar dönüyorum. Arif Agam yedim bunu ne oldu? Mide sana ne dedi?
Mide sana ne der biliyor musun?
Bayram, bayram, bayram.
Rumeli'den ne yersen ye, her şey güzel der. <laughs> Neden? Her şey doğal be kardeşim.
Aynen öyle.
Yapıcılar doğal. İçindekiler doğal. Yiyenler doğal.
Arif abi.
Sen daha ne istiyorsun?
Çal Arif Agam'a be! Arif Agam'a çal bir şey be!
Çal be kardeşim.
Çal Arif Agam'a. Helal olsun Arif Agam be.
Evet.
Aa kapama. Tavuklu.
Mişoriz kapama denilir.
Ne denir?
Yöreye göre mişoriz kimisi der. Yani bizler, ben mişoriz
Sizin orada da var mı bu?
Var bize da, şey löpetten yapıyorlar.
kelimesini. <laughs> Löpetten,
Tamam,
Bu da löp tavuktan.
kırmızı etten yapılıyor.
tavuktan da yapıyorlar.
Evet, tavuktan yaptık.
Olur. O da oluyor.
Kapama diye Trakya'da geçer.
Özellikle bayram e, namazına gidiliyor.
Büryan.
Oradan kabir ziyareti, bayram yemeğine gelindi
Evet.
Sonra eve bir geliyorsun.
vakit. Evet. Ama dedim ya löpetinden yapılıyor.
Mis gibi bunu yiyorsun.
Bayram yemeği bir nevi.
Bir, bildiğimiz dışı herhalde pilav.
Bir pirinci kavuruyoruz güzelce. Ne? Kaynattığımız tavukların suyunu üstüne ekliyoruz. Tepsiye döküyoruz, fırına veriyoruz. Suyunu çekecek fırında.
Harika.
Hı hı.
Arif Agam kapamaya ne diyorsun?
Kapamaya şimdi e, açalım onu.
Kapat.
Bunu açalım diyor Arif Agam.
Açalım onu. Niye açalım?
Evet.
Kapama yalnız e, hanımefendinin saydığı etlerden değil, tavşan etinden de çok güzel olur.
Evet.
Tövbe yarabbim.
Evet, evet.
Ha, evet, evet, evet. Aslı tavşan etidir. Tav- Karıştırmayalım.
Neyse tavşan etini karıştırma şimdi şeyden.
İçinde var olanlar var yani.
Biz gezen tavuktan bahsedelim.
He, şimdi bu gezen tavuk öyle bir güzel ki yani yedikten sonra beni kapatma diyor. Ye diyor. Daha ne istiyorsun?
Peki mide kapamaya alınca ne diyor?
Ka mi, mide kapamaya aldığı zaman hayatımdan lezzet alıyorum diyor.
Bir dakika.
Yüzü gülüyor kardeşim. Hayatında o kadar büyük bir lezzet alıyor ki doğal olduğu için.
Güzel.
Evet.
Güzel. Haydi bakalım.
Evet.
Neler kaldı? Börekler kaldı. Ha bir dakika. Ispanak borani.
Heh.
Borani, evet.
Oo.
En güzeli.
Zeytinyağlı.
Arif abimin en sevdiği yemek.
Soğanı kavurup
Şimdi geleceğiz.
Benim sevdiğim ama
Şimdi geleceğiz. Önce bir tarifini alalım.
ben bunu sana vereceğim.
çok faydalı ve hafif bir yiyecektir. Ispanağı güzelce kavuruyoruz soğanla birlikte. Karabiberini, tuzunu atıyoruz. Kısık ateşte demlenmesini bekliyoruz.
Evet.
Üstüne de yoğurt sarımsaklı.
Yedik. Ispanak borani yedik. Mide ne dedi bize?
Vallahi moralin yerine gelir.
Evet.
Buyur abi.
Yoksa moralin yerine gelmez.
Neden? Bu şeyinden mi?
D vitamini var kardeşim, ıspanak. Allah Allah. Değil mi ıspanak? E, yoğurt, ıspanak, bir de ne vardı hanımefendi içinde?
Soğan var.
Soğan, bir de ne var? E, e, Trakyalıların aşkı var.
Sarımsak.
Güzel.
Hepsi bir arada olunca senin miden fesada uğrar mı Alişan?
Vallahi doğru söylüyorsun. Vallahi doğru söylüyorsun.
Evet.
Şöyle bir Böreklere geçmeden aşağıda bir hamurumuzu yoğuralım.
Tabii.
Ama Çiğdem ablayı tebrik ediyorum. Bak Rumeli Balkan yemeklerini biliyor.
Gel Çiğdem abla.
Trakya yemeklerini dün gece hepsini hazırladılar. Sağ olsunlar vallahi.
Helal olsun. Helal olsun.
Demek.
Gel ablacığım bakalım.
Çiğdem'e.
Şimdi ne hazırlıyoruz?
İki Çiğdem'e teşekkürler. Oturalım mı?
Otur Ekrem agam otur.
Vallahi mi?
Ekrem agam otur, sağıma otur.
Özlediğimiz günlere dönelim.
Arif agam sen de gel Arif agam. Gel agam gel gel gel.
Gel. Ey, eyvah.
Muhabbet olacak mı?
Aa olmaz mı?
Bir Debreli Hasan okuyayım mı otururken?
Gel agam gel.
Olmaz mı böyle otururken şöyle tam?
Agam agam öz agam.
Ah.
Arif agam ne yapıyor burada Çiğdem?
Vallahi Çiğdem kardeşim öyle güzellikler yapıyor ki ne kadar stresli insan varsa hemen eline alacak hamuru.
He.
Yan tarafına da ne o, ismi oklava mı?
Oklava merdane.
Nerede oklava?
Merdane.
Oklava değil olma.
He.
Çok dayak yedim annemden.
He. He, bak işte.
Oklavayla.
Bak gördün mü?
Onu da açıkla agam.
He,
Değil mi? Oklava ne işe yarıyor? Sor Alişan.
e, tabii tabii.
Sor Arif agam
Yani bunu
Oklava hamur açar.
anlasın sana.
hamur açar.
Şiddete karşıyız, hamur açıyor.
Yok biz zaten hamur açmak için başka türlü değil kardeşim.
Sende kaç kaç çocuk var sende?
Bende iki tane var.
Allah bağışlasın. Ama şimdi artık büyüktür onlar.
Aa, ya bir oho e, otuz beş kırk yaşlarına geldiler.
Benim yaşımda. Kaç yaşında? Evlilik kaç yıllık?
E, benim mi?
He.
Kaç olabilir?
Unuttu. Sana soruyor.
otuz beş kırk sa ben sana söyleyeyim senin en az bir kırk dört kırk beş yıllık evlilik var.
kırk üç yıl.
kırk üç yıl.
Tebrik ederim.
Maşallah. Yenge de Edirneli.
Edirne zaten nereden olacak yani? <laughs> Biz nereden alacağız <laughs> bayanı?
Nasıl bir tanışma hikayeniz nasıl Allah aşkına bize bir anlat agam be.
Tanışma, tanışma hikayemiz çok enteresan oldu ya.
He nasıl oldu?
Şimdi ben e, e, Sevim Hanım.
İsmi ne önce ismi? Önce bir Sevim Hanım'a şöyle bir Sevim Hanım de.
Sevim Hanım'a çok...
Seni de çok seviyorum bir şeyler bir şeyler işte. kırk üç yıl oldu da bana iyi baktın falan filan.
Vallahi Sevim Hanım ki, vallahi çok iyi bakıyor, Allah razı olsun. Hep kallaviyle besliyor beni. O gün bugün aman ya Rabbim. <laughs> Tabii çok teşekkür ediyorum.
İstersen iyi deme Arif abi.
Ya dememe, eyvah yandın.
İster, he, deme. İstersen Edirne'ye dönemesin valla.
<laughs> Yok, bizde öyle şey yoktur.
Şu Sevim, Sevim ablayla tanışmanı bize anlat bakayım.
Sevim Hanım'la tanışmamız şöyle oldu.
Evet.
E biz tabii, tabii biz helva yapıyoruz, kurabiye yapıyoruz falan.
Sen o sırada yine helva yapıyordun.
Devamlı kapının önünden geçiyorum. E, bizde şimdi e, Trakyalılarda böyle mahalle kızı falan almak biraz zordur. Alamayız yani. Ben de gidiyorum devamlı ama yukarıdan birisi bana bakıyormuş, taş atıyor ama e, ben de diyorum benim motosiklete nereden taş geliyor?
Sevim abla mı atıyormuş?
Ha, ya ufak ufak taşlar atıyormuş benim motosiklete durduğum yerde.
Ee Allah korusun ya kafana gelse?
Yok ufak taş atıyor ki yani
Ufak be.
Ha minik hani gönlüm sende.
bak, bak diyor kafanı yukarı kaldır.
Aşk mesajı.
Hazine burada diyor.
He.
Aa, bir baktık yolladık anamızı, babamızı, dedemizi, ninemizi. İstedik kızcağızı. O gündür bugündür
Vay be.
Allah geçirmez.
hanımcağızımdan çok memnunum.
Sağlık versin.
Allah ondan ebeden razı olsun. Amin. Hem maddi hem manevi olarak.
Ne güzel.
Çünkü E, Alişan kardeşim, iki tane biri yan yana getirdiğin zaman ne olur?
Evet.
On bir olur değil mi?
Evet.
Heh. Aşk, muhabbette de birler yan yana gelecek. Biri ileride, biri arkada, biri sağda solda olursa iki olur, başlarsın birbirini yemeye.
Doğru söylüyorsun.
Biz şimdi aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu yan yana getirdik.
Vay be.
O gündür, bugündür, kı, kı, tabii aynen, aynen niye devam ediyor?
kırk üç yıldır o taze aşk. Neden?
Çünkü helva, tabii tabii ma, madde helva manamızla.
Helva yiyorum. Helva Arif agamı taze tutuyor o yüzden.
E kardeşim,
Evet.
Tabii.
o şimdi maddeten o. E biz bir de maneviyat şehrindeyiz.
E tabii.
Sağımızda Selimiye, solumuzda eski cami.
Of, of.
Üç şerefeli. Nereye baksan bir huzur var. E şimdi o huzurla tatlıyı birleştirirsen ne olur Alişan kardeşcağızım?
Allah bilir. Mis gibi olur işte.
E işte hayat böyle olur.
Yani ne olacağını şey yapamadım. Mis gibi olur.
E işte böyle olur. <laughs> El, elhamdülillah.
Harikasın. Harikasın.
Evet.
Şimdi Çiğdem Hanım.
Evet.
Küçük küçük şey yapıyorsun, ne yapıyor? Bir üstüne mi koyacağız?
Açıyorum.
Nasıl yapacağız bunu?
Üst üste koyacağım. Tuz, su, un, hamuru yoğurdum.
He. Şu an ne yapıyoruz?
Biraz bekletip pırpeç böreği yapıyoruz.
Yaptığımız şeyin ismi ne? Ne?
Pırpeç deriz bizler.
Pırpeç.
Yoğurtlu yumurtalı içi olur, peynir gibi olur. Arnavut böreği.
Bu şey mi oluyor? Tatlı bir şey mi yapıyorsun?
Yok, börek yapıyoruz şu anda. Normal börek.
Ha, börek yapıyoruz.
Hı hı. Normal düz börek yapıyoruz.
Siz, siz biliyor musunuz efendim oklamayla açmayı?
Yok, anlamam abi.
Hiç mi?
Biz de erkekler hayatta.
Çok iyi gurmeyim. Acayip şekilde yerim.
Erkekler yapmaz mı? Arif abi, Arif abi.
Yapan var.
Biz, biz yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Ben sadece helva yaparım diyorsun.
Biz yiyici. Hanım da evde yapar. Eve, aa, ben e, şeyde umumi olarak bütün insanlığa helva yaparım. Ama eve geldiğimiz zaman hanımefendiler yapar.
Doğru.
Evet.
He, he.
Bir tek ben hariç. <laughs>
<laughs> Se, seni, bir, biraz hariçler olsun tabii.
E ben yapıyorum.
Sen de mi yapıyorsun?
Ne güzel.
Yapıyorum.
Sen de bizdensin o zaman.
<clears throat> Arada arada böyle canım çektiği zaman böyle bir şey.
Ne yapıyorsun mesela?
He?
Elinden ne gelir, ne iyi yaparsın?
Ben çok güzel çiğ köfte yaparım mesela.
Aa.
Çiğ köfte, can, insanın canı da çiğ köfte çeker.
Çiğ köfte.
Evet.
Çok güzel.
Yani.
Hiç çiğ köfte yedin mi Arif Aga?
Yemez olur mu be kardeşim?
Nasıl acısı?
Vallahi e, ben acılıyı çok severim. Senin demin e, yediğin gibi.
O biberler kadar değil bence ama.
Ne kadar acı olursa o kadar lezzetli oluyor.
Doğru söylüyorsun.
E, o da güzel bir nimet yani.
Ablam, ablam şöyle şey yaparken sen de bize bir küçük bir Rumeli böyle bir...
Evet.
Ben, ben ne istiyorum biliyor musun?
Bir devreli Hasan yapalım.
Ne istiyorum biliyor musun?